Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya Gülzar. <laughs> Mutfağın şeyi, televizyonumuzu bir kapat. Ses buraya geliyor.
Burayı kapatalım.
Kapat. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize yine hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Elhamdülillah bugünümüze. Ne yapıyorum bugün diye sorarsanız önümde görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Gökhan bugün yine balığa gitti. Gökhan avı işini çok sever. Balık olsun veyahut da kuş, güvercin hani vesaire ne gibi av derseniz her türlü avı çok sever arkadaşlar. 9 tane balık getirmiş. Şöyle sazan balığı. Yine şeye gitti arkadaşlar, Nevşehir'in ne diyordu? Gülşehir mi diyordu? Yani Nevşehir'de Gülşehir Kızılırmak Gölü varmış orada oraya. Bakın en büyük şu sazan balığı. Şöyle göstereyim. Diğerleri de sazan da bir şu değişik. Hani geçenki tuttuğu balıktan. Ne balığı bilmiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Geçenki gittiğinde öğlen 1'de gittiler. Akşam 11 gibi geldiler. Gece 11 gibi. O zaman da 8 tane getirdiydi. Sabah şimdi bugün de sabah 9'da gittiler. Akşam 7'de geldiler arkadaşlar. Bu kadar getirdi. 3 kişi gittiler. Tuttuklarını adam başı da paylaşıyorlar. Demek ki 9'lar paylaştılar. Şimdi bunları temizleyeyim. Sabah temizleyeyim dedim de geride içime de erimedi arkadaşlar. Şöyle. Bu sazan balığı hem kılçıklı olur hem de çok pullar oluyor arkadaşlar. O yüzden şöyle pullarını temizleyeyim. İçini de temizleyeyim. Yıkayayım. Tuzlayıp dolaba atayım. Zaten saat şu anda daha 8 gibi ne anca. O yüzden erken yani daha. Ne de olsa bu temizlenip yapılacak. Eve geldi. O yüzden yerine bırakmayayım yani bugünün işini dedim. Balıklarımızı temizleyeyim, güzelce yıkayayım. Tuzlayıp dolaba atacağım. Yarın de bakalım eğer annem vazgeçmediyse börek yapacak. Yarın yemeğimiz olur yani, böreğine karnımızı doyurduk da. Bir diğersi güne de bunu pişiririk. O yüzden belki bunu şimdi temizledim mi derin dondurucuya atabilirim arkadaşlar. Belki de derin dondurucuya atarım. Daha bir böyle kışın yerik. Sobanın gözüne sürerim. Orada pişiririm belki. Yani bilmiyorum. Şu anda hiçbir aklımda bir şey yok.
O yüzden bir temizleyeyim. Buzluğa, derin dondurucuya bir atayım da. Bakalım artık. Balıklar da nasıl pahalanmış arkadaşlar. Çok pahalanmış. 100 liraya 3 tanesi 100 lira oluyormuş. Geçen biri almış. 3 tane şu palamut balığı var ya hani. Bizim burada ithal balık derler ona. Kimi doğrama balık diyor. Öyle güzelce kesiyor. Hani hiç kılçığı falan olmuyor. Ona 3 tane almış 100 lira vermiş. Bir iki sene öncesi ben 100 liralık aldım mı içine 6-7 tane giriyordu. Mübarek şimdi her şeyi aldı başını gidiyor bakalım. Allah sonumuzu hayırsın. Var bunda da bir hayır demek. Bir de şöyle pullarını temizliyorum. Bunu temizledim. İlk önce pullarını bir temizleyeyim. Ondan sonra şöyle en büyüğünü de göstereyim sizlere. Bakın en büyüğü de bu şekilde.
Üstüne sıçramış anne pulu.
Kimin?
<laughs>
Nerede? Şöyle tersinden yaptım mı sıçrıyor her tarafa.
Şurada bak.
Direkt şöyle yaptığım zaman hiçbir şey olmuyor.
Anne şurada.
Yarın pazartesi değil mi?
Tamam alırım. He, okulunuz var. Bu şekilde şöyle temizliyorum işte arkadaşlar. Pullarını alıp da pişirirseniz derisi yeniyor.
Bu sefer iyi büyüklerini toplamış.
Geçenki getirdiğinin de dördü mü? Üçü büyüğüydü. Diğerleri ufaktı. Şu şekilde şöyle.
Unuttuğum yer neresi? Kafası mı?
Ha?
Orayı kessin mi yoksa oralar öyle mi?
İşte buralar yüzgeçleri. Bakın ne kadar çiğ çıkıyor pul. Arkadaşlar balıkları güzelce temizledim. Şimdi yıkayacağım. Ondan sonra parçalama işlemine geçeceğim. Böyle bütün bütün koymayacağım. Şu şekilde şöyle bir temizleyeyim önce. Parçalayayım. Ondan sonra bir daha temizleyeyim. Yani tam pişirme şekline getireceğim balıkları. Ondan sonrasında tekrardan bir daha bir parçalama işlemine geçeceğim.
Evet. Bakın hiç kılçık falan, pul falan kalmadı arkadaşlar. İçlerini de güzelce temizledim. Avcar çıkardıydı. Yanıma bir de tabak ayarladıydım arkadaşlar. Ama maalesef hiçbirinden çıkmadı. Demek ki yavruları dökmüşler. Geçenki getirdiğim iki tanesinde vardı. Onu da pişirdiydim. Avcar yok da biz normalde havyar diye geçiyor. <laughs> Zenginlerin meşhur yemeği. Bunu da temizlememişsin. O kalmış. Hani balık yağısı diyorlar ya arkadaşlar, size şöyle canlı canlı balık yağısını göstereceğim. Şöyle yakından göstereyim bakın. Görüyor musunuz? Bakın şunlar balığın yağısı arkadaşlar. Bu şu içindeki bak iki taraflı. İki tarafında da bolca yağlanmış bu büyük balık. Şöyle tekrar göstereyim bakın size. Balığın yağısı o yani. Gördüğünüz gibi. Ön temizliğini bir yaptım arkadaşlar balığımızın. Şimdi bir de parçalayayım. Parçaladıktan sonra bir daha güzelce bir temizleyeyim. Ondan sonra poşetleyip derin dondurucuya göndereceğim.
Evet. Şimdi de parçalama işlemine geçelim. Parçalama işleminde nasıl pişirelim bu balığı? Mesela şu şekilde şurayı şöyle kesin. Bunu bu şekilde pişiririm. Hemen şöyle koyun. Aslında bu iki taraflı böyle de pişer arkadaşlar da. Yine de ortadan şu şekilde açacağım. Evet bakın bu şekilde de bu şekilde pişebilir. Ama ben bunu şöyle koparacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu şekilde açtım. 3 parça ayırdım balığımızı. Hemen lavabomuzun içine atalım. Bunu ben ne yapayım arkadaşlar? Tuzlayayım güzelce. Tuzladıktan sonra biraz şöyle bir 1-2 saat bekledim. Ondan sonra atın. Tuzunu biraz alsın içine. Hani direkt derin dondurucuya göndermeyin. Derisi acayip kalın. Zor kesiliyor. Aslında balığı parçalaması arkadaşlar direkt bu şekilde de pişer diye düşündüm ben de. Yine de parçalama işlemini yapıyor işte.
Bu şekilde hepsini doğradım arkadaşlar. Bayağı çıktı. Şuralarını da kesmedim ya. Oralarını da mı alsaydım ki acaba diye düşünmüyor değilim. Neyse bakalım. Buralarda kalsın. Ya da alırım belki biraz sonra. Şöyle kenara koyayım da. Yoruldum bayağı. 5-6 balık dedik ya. Neyse almadık. Bayağı yordu. Kollarım ağrıdı. Şu şekilde şöyle kanını da alın arkadaşlar. Bakın şöyle güzel güzel tam güzelce kızartmalık bir şekilde hepsini parçaladım. Bu kadar oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz koca bir tepsi. Şimdi ben bunları güzelce bir tuzlayayım. Ondan sonra biraz da öyle dursun. Buraları temizleyene kadar. Şu şekilde şöyle şöyle. Evet, şuralarımızı temizleyelim. Komple şöyle bıçakları falan tahtamızı güzelce cifleyelim arkadaşlar. Sıcak suyumuz gel otursun. Şunları şöyle hem cifleyeyim hem de makineye koyayım, bir de makine güzelce yıkasın. Benim ciflememden olmaz. Recep! Anne.
Gel. Hangisi uyuyor? Yalan mı? İşte abin otur buraya abin yanına. Geç. Tamam abin yanında otur. Abi.
Evet, onu da attım.
Dedelerine var. Hepsi olsa hepsi abin var.
Bu şekilde temizliğimizi de yapıyorum arkadaşlar. Ama bayağı yoruldum. Zaten bugün de bu üçüncü video. Nasıl üçüncü derseniz buraları temizledim bugün. Dışarıyı. Onun videosunu atacağım. Tabii ki zaten bunu izlerken de onları atmış olurum zaten önden. Bir de komşumuz çörek yapıyordu. Ona yardıma gittim. 3-4 fırın çöreğini attım. Bayağı bir yoruldum. Zaten tam ben eve geldim. Yemek yerken börek yaptırdıydık fırında.
Onu yerken Gökhan geldi. Ondan sonra sofrayı kaldırdı. Bu sefer de balığa giriştim. Gerçekten çok yoruldum. Vallahi bitse de şurada bir otursam diye gözüne bakıyorum şimdi. Temizlemesem de olmazdı arkadaşlar. Mecbur temizlemek zorundayım. Sabaha kalsa yine o işi hani ben yapacağım. Sabaha da kalsa, akşama da kalsa o iş mecbur yapılacak. O yüzden hani ben de sabaha koymak istemedim. Bugünün işini yarına bırakma diye boşa söylememiş hani atalarımız. Gerçekten de bir yandan da öyle. Yarının ne olacağını Allah'tan başka kimse bilemez. O yüzden zaten oturacaktım. Hatta ben de yaptım. Biraz yoruldum mu yoruldum ama olsun, yapacak bir şey yok. O balığı biz yiyecek. Mecbur da biz temizleyecek. Evet. Buraları temizledim gördüğünüz gibi. Tertemiz oldu. Şunu da yapın. Aradan çıksın arkadaşlar. Bir daha hiç olmazsa uğraşmam. Şöyle koyayım şuraya. O zaten poşetin içinde tuzunu alır. Ne yapacağım şimdi? Ne arıyorum? Bıçak arıyorum. Saklama poşetim kalmamış arkadaşlar. Ben de şöyle çöp poşeti kullanacağım. Bu zaten bayağı büyük. Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bakın poşetimi yaptım. Bu şekilde katladığınızda ocağa da şöyle az bir şey uçlarını tutturduğunuzda zaten birbirine yapışıyor. Görüyorsunuz bakın şöyle hatta. Bakın hiçbir açılma yok hiçbir tarafında. O yüzden balıklarımı içine şu şekilde koyup bağlayabilirim. Birer pişirim koydum mu yeter arkadaşlar. Şöyle iki. Hani bunu tabii ki bu poşet yapımını her zaman kullanır mıyım? Tabii ki kullanmaz arkadaşlar. Yani evde poşet olmadığı zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Hatta becerebilirseniz şurayı da şöyle bükerekten burayı da bu şekilde yapabilirsiniz. Ama hani ben gerek duymuyorum. Şu şekilde hemen bağlayacağım ağzını. Tamam. Gördüğünüz gibi bakın. Poşetimiz hazır. Bu birincisi şurada dursun. Elimi bir yıkayayım, hepsini yapın. Şu şekilde de bir tane poşetim kaldı. Poşeti de bir kenara koyayım. Sonra değerlendiririm yine. Böyle işte arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Şurada da yine bugün sarımsak vardı. Sirkeli bir şekilde bir kavanoz daha sarımsak turşusu kurdum. Artık videomu kapatayım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.